Merhaba arkadaşlar. on tane yapıyorsunuz squat. Evet, başlıyoruz. Hayır hayır, diğer grup daha başlamadı. Şimdi başlıyorsunuz. Evet, on tane başlıyorsunuz. Ada, düzgün yapar mısın lütfen? Evet, bir tur daha yapacağız Doruk, Nisa, hazırlanın. Evet, bu sefer beş tane squat yapıyorsunuz. Şu an beş tane squat yapıyorsunuz. Doruk, beş tane squat. Evet, başlıyoruz. Atletizm dersinde kısa kısa çalışmalar arkadaşlar. Bunlar da bizim yeni atletizm öğrencilerimiz. Evet. beş tane siz yapıyorsunuz Ada. Lütfen düzgün yapar mısın? Zeynep, Öykü beş tane. O zaman başlayın, koşun. Birinci arkadaşlar bekliyorsunuz. Dinlenin biraz. Acele etmeyin. Evet, nefes alın biraz. Evet Öykü, Zeynep hadi daha hızlı. Yavuz daha hızlı koşar mısın? Hadi. Aferin Zeynep. Aferin Öykü. Açıyorsun, açıyorsun. Evet. Güzel. Devam edeceğiz arkadaşlar. Aferin Eda, güzel. Öykü niye yapmıyorsun? Elif niye yapmıyorsun? Zeynep niye yapmıyorsun? Hadi. Evet koşun. Ada koş. Tekrar lunge hareketi için. Evet on tane, on tane. bir, iki, üç. Emir niye yapmıyorsun? Yap. dört, beş, altı. Evet devam ediyoruz. Evet. Birinci grup bittiği zaman bekliyorsunuz. Dinleniyorsunuz.
Dinlenin biraz. Evet, devam ediyoruz. Evet, başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, koş. Emir düzgün, Emir düzgün. Evet Zeynep sıçrıyorsun. Hadi Nisa, devam ediyorsunuz. Evet, miniklerden <laughs> dönetler arkadaşlar. Hadi Zeynep, aferin Zeynep. Harika yapıyorsun. Evet, birinci grup dinleniyorsunuz. Yaptıktan sonra acele etmeyin. Adacığım yapıyor musun? Elif yapıyor musun? Yavuz yapıyor musun? Koş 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 koş. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar.